Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala şefi'u zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Muhterem cemaat-i müslimin, değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. <coughs> Değerli müminler, sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin hem dünyamızı hem de ahiretimize ışık tutan o güzel hadis-i şeriflerini inşallah kaldığımız yerden hep birlikte tefekkür etmeye devam ediyoruz. Okuduğumuz bölüm kanaat ve gönlün tok olması. Ee, İmam-ı Nevevi Hazretleri Riyazu Salihin isimli eserinde önce konuyla alakalı ayeti kerimelerden birkaç tane örnek sunduktan sonra hadis-i şeriflere geçiyor. Şimdi okuyacağımız bir ayeti kerime var. Ondan sonra inşallah e, ilgili e, hadis-i şerifleri hep birlikte tefekkür edeceğiz. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu Zariyat Suresi elli altıncı ve elli yedinci ayet-i kerimelerde şöyle buyurur. Şimdi bu birinci iki ayet okuyacağız. Birinci ayet-i kerimeyi hepimiz mealen biliyorsunuz. Yani Türkiye'de herkes bilir aşağı yukarı. Fakat bunun peşine gelen ayeti kerime de böyle peş peşe olması da çok anlamlı. Rabbimiz şöyle buyurdu. Estaizu billah. Ve ma halaktul cinne vel inse illa liyabudun. Muhakkak ki ben insanları ve cinleri beni bilip bana kulluk etsinler diye yarattım. Bunu hepimiz biliyoruz. Yani insan Allah'a kulluk için yaratıldı. İnsanlar da, cinler de Allah'a kulluk için yaratıldı. Yani insan ve cin toplulukları hepsi Allah'ı bilip Allah'a kulluk için yaratıldı. Rabbimiz ben bunun için yarattım diyor. Hemen peşine ma uridu minhum min rizgin. Ben onlardan bir rızık falan istemiyorum.
Ve ma uridu en yud'imun, beni doyurmalarını da istemiyorum. Yani bu bizim anlayacağımız dilden, hani bir patron olur da bir fabrikası, efendim bir iş yeri olur, insanları çalıştırır. E çalışınca insanlar kazanacak ki patron bir rızık elde etsin, değil mi? Çoğalsın, artsın. Yani bizim anlayacağımız anlamda insanların patronları gibi değil Allahu Teala. Bizden böyle bir şey beklemiyor. Çalış, gece çalış, gündüz çalış, vardiyalı çalış, günde üç vardiyalı çalış, ben bol bol kazanayım. Patron öyle diyor ya, öyle düşünüyor ya. Allahu Teala ben sizden böyle bir şey beklemiyorum diyor. Rızık falan istemiyorum. Sadece beni bilin, beni tanıyın ve deyin ki sen bizim Rabbimizsin. Bütün bu alemleri sen yarattın ve bana kulluk edin. Ben sizden rızık falan istemiyorum. Şimdi bu ayeti kerime de Allahu Teala Zülcelal Hazretleri yani bizlerden bir rızık istemiyor. Çünkü bütün kullar için rızkı kendisi garanti etmiştir. Yani yeryüzünde bulunan bütün can sahibi olan, nefis sahibi olan her şeyin rızkını Allah kendisi üstlenmiştir. Yani bu toprağın altında, toprağın üstünde, havada uçan, efendim taşların bile içerisinde bulunan baktığımız zaman e, ismini bildiğimiz, bilmediğimiz, gördüğümüz, görmediğimiz böyle küçücük böyle mahlukat var, haşerat var Rabbimiz yaratmış. İşte hepsinin rızkını kim veriyor? Allah veriyor. E şimdi evimizde <laughs> karınca oluyor, bazen böcekler oluyor değil mi? Böyle e, farklı farklı böcekler, halıyı bir kaldırıyor, bir tanesi fırlıyor oradan gidiyor. Ya rızkını Allah veriyor. Yani e, kainatta e, öyle bir nizam kurmuş ki Rabbimiz sanki böyle adeta her tarafta fabrikalar var, devasa fabrikalar ve oradan bütün mahlukatın rızkını veriyor. İşte bütün bunları Rabbimiz ifade etmek suretiyle bize verdiği mesaj şu: Ey kullarım, beni bilin, bana ibadet edin. Ben sizden rızık beklemiyorum. Çünkü sizin rızkınızı ben veriyorum. Ve rızık konusunda da ümitsizliğe düşmeyin. Yani sizin rızkınız garantidir. Ya garanti mi garanti? Yani ölmeyeceğiz. Yani yiyeceğiz. Rızık gelecek. Tabii bu tembellik yapın anlamında çalışmayın, başkasının sırtından geçin anlamında değil de rızık garanti. Burada bir ümitsizliğe düşmeyin. Fakat şunun altını çizmek lazım. İnsanlar rızık elde etmek için günaha girebiliyor. Haram işleyebiliyor. Kendi kardeşini bile efendim kandırabiliyor. Miras kavgaları vesaire falan baktığımız zaman yani o rızık elde etmek için insanlar harama tevessül edebiliyor. Oysa e, kişinin rızkı garantidir. Zaten rızık bittiği zaman ecelimiz gelmiş demektir. Yani bir insanın rızkı bitti mi eceli gelmiştir. Ecelimiz geldi mi rızkımız bitmiştir. Dolayısıyla Rabbimiz helal kazanmak, temiz kazanmayı bizlere nasip eylesin. Yani rızkın helalini, rızkın temizini nasip eylesin. Rızkın haramından, efendim pisinden, çirkininden, günahından cümlemizi, nesillerimizi korusun, muhafaza eylesin.
Yani bugün insanların kavgası rızık yokluğundan dolayı değil de daha fazla olsun diye. Yani daha fazla olsun, çok olsun, işte lüks hayat, israf hayat, Allah-u Teala haram kıldığı bir hayat yaşamak için insanlar rızkı artırmak istiyorlar, çok fazla olsun diye. Şimdi ileride göreceğimiz, okuduğumuz hadis-i şeriflerde de var. İnsan sabah kalktığı zaman bir karın doyuracak o günkü rızkı varsa, e, sıhhati de yerindeyse, e, Müslümansa da tamam Allah'ın izniyle o büyük bir saadete sahiptir. Öyle değil mi? Yani insan zaten hepimizin midesi şöyle bir yumruk kadar bir şeydir. Yani kimisi ona baklavanın her çeşidini ya da tatlının her çeşidini ya da efendim e, böyle yemen her çeşidini yiyebilir. Yani tabak tadıyla. Fakat bir başkası bir patates yer, kuru ekmek yer, karnı doyar. Neticede doyar. Yani herkesin karnı doyar. İşte Rabbimiz Celle Celaluhu o midemize helal olan şeylerin koyulmasını istiyor, haram olan şeylerin koyulmasını istemiyor. Neticede öldüğümüz zaman toprağa gireceğiz. Artık bedenimizde, vücudumuzda her şey çürüyüp gidecek. Ne kalacak orada? Sadece amellerimiz kalacak. Salih ameller bizi mutlu edecek ama kötü amellerimiz, yapmadığımız farzlar, günah işlediğimiz haramlar, çirkinlikler bizi gerçekten orada perişan edecek. E, sevdiklerimiz de artık mezara bizi bıraktıktan sonra geri dönecekler. Malımız, mülkümüz de dünyada kalacak. Demek ki rızkın helalinden temin etmek, temizinden temin etmek Rabbimizin bizden istediğidir ve bu da kulluk vazifemizdir. Rabbimiz cümlemizi, ailemizi, nesillerimizi helal kazanıp helal harcayan kullarından eylesin. Haram kazanmaktan, haram harcamaktan da cümlemizi korusun, muhafaza eylesin. Şimdi gelelim birinci hadis-i şerifimize. Bu hadis-i şerifi mana itibariyle de yani insanımızın bildiği hadislerden mana itibariyle bir hikmetli söz e, e, açısından böyle bilinen, e, halk arasında da dile getirilen bir husustur. Ebu Hureyre radıyallahu anh tarafından rivayet edilmiş bir hadis-i şerif. Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki leysel gına, yani zenginlik şu değildir. An kesetil arz. Böyle malın mülkün çok olması bu zenginlik değildir. Yani bize göre öyle. Mal, mülk falan böyle efendim yazdığı, kıştığı, bankadaki hesapları, tarlaları vesaire falan. Bu olunca bize göre zenginlik. Ama Efendimiz e, maneviyat lideridir. Bütün insanlığın lideridir. Efendim önünü açandır, dünyasını, ahiretini aydınlatandır. E, yeryüzünde bulunan bütün insanların en güzel ahlaklısıdır ve Allah-u Teala'nın seçmiş olduğu peygamberlerden birisidir ve bütün peygamber efendilerimizin ahlakını da kendisine toplamış bir insandır. İşte böyle yüce bir insan diyor ki asıl zenginlik mal, mülk, servet bu değil. Nedir? Velakinnel gına gınen nefs. Asıl zenginlik gönül zenginliğidir. Yani gönlün tok olmasıdır. Yani ne olur? Bazen insan e, yemek vardır, yiyecek vardır, yer yer yer.
Ama habire yiyor. Doydun mu? Doymadın mı? Ya doydum. E peki niye yiyorsun? Ya doydum da gözüm doymadı. Yani bazen böyle oluyor. İnsan e, illa böyle mala da, mülke de, paraya da hırs ediyor. İnsan ölecek duruma geliyor ama hayali, düşüncesi, planı hala daha fazla ne biriktirebilirim, ne yiyebilirim, neyi alayım, o şöyle kar eder, bu kazandırır, bunun peşinde. Ama zenginlik bu değil diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü öleceğiz, öldükten sonra ahirette konuşacak olan o mal mülk olsa da onu Allah yolunda harcadıysak çocuklarımızın e, İslami eğitimine, efendim iyi bir vatandaş, iyi bir Müslüman olmasını harcadığımız bir masraf ise onlar bize fayda sağlayacak. Zekat verdiysek, hacca gittiysek, fitremizi verdiysek, efendim fıtramızı verdiysek, e, efendim e, kişi kurbanını kestiyse, fakir fukarayı gözettiyse, böyle hayır hasenatta bulunduysa ne olur? Onlar orada kişiyi karşılayacak, sevinecek kişi. Ancak böyle olmadığı zaman sadece yığmak için, sadece biriktirmek için, sadece benim olsun, çok olsun, helal haram ver Allah'ım ver dediği zaman kişi, Allah göstermesin, kişinin kaybı olur. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gerçek zenginliğin sadece gönül zenginliğin olduğunu, çünkü gönül tok olduğu zaman insan günaha gitmez. Ama gönlü, gözü aç olduğu zaman, aç gözlü olduğu zaman insan alayım da nasıl olursa olsun haram şey yapmaz. Kandırayım yeter ki der. E, alavere yapayım, dalavere yapayım, öyle edeyim, böyle edeyim, kandırmaya çalışır. Ve bugün de zaten maalesef hepimizin böyle medya aracılığıyla gördüğümüz aldatma hadiseleri görüyoruz. İşte bir şey sipariş veriyor, diyelim telefon sipariş veriyor, patlıcan göndermişler. Böyle acayip acayip şeyler var. Bu haramdır, günahtır. Neyin hırsını yapıyorsun? Adam sana parasını vermiş işte. Vermiş parasını. Onun e, ne göndereceksen onu gönder. İşte hırs olduğu zaman ne olur? O doymak bilmez. Hani hadis-i şerifte hatırlayın, yine bildiğiniz, hepimizin bildiği bir hadis-i şerif. İnsanoğlunun bir vadi dolusu altını olsa, İpsala bir vadi gibidir yani İpsala'ya baktığımızda. Bu bütün bu İpsala'nın bir altından olduğunu, yani taşının, toprağının, bu çeltik tarlanın hepsinin altından, toprağının altından olduğunu düşünün. Yani ne büyük bir servet değil mi? İnsanın yedi sülalesine değil, kıyamete kadar nesline yetecek bir şey. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanın bir vadi dolusu altını olsa o ikinci bir vadi yok mu diye bakar. İki, ikinci bir vadi dolusu altını olsa der ki ya üçüncü bir <laughs> vadi dolusu altınım yok mu? Üçüncü dolusu. Yani böyle hep ister. İşte Efendimiz sonunda buyurdular ki insanoğlunun gözünü ancak toprak doyurur. Yani ölmeden ölünceye kadar bu hırs devam eder. Ancak ölünce biter. Ama Hırs kötü bir şey mi? Yani Allah için günahlardan kaçınmaya hırs olursa, ibadetleri yapmaya hırs olursa, efendim Allahu Teala'nın razı olduğu işleri yapmaya bir hırs olursa bu sevaptır. Hem de büyük bir sevaptır. Ancak böyle Allah'ın razı olmadığı işlere sadece dünyada ebedi kalacakmışız gibi bir hırs olursa bu da bizim helakimiz olur. O da bizim pişmanlığımız olur ahirette. Rabbimiz Celle Celaluhu asıl zenginliği gerçekten gönül zenginliğine sahip olan kullarından eylesin. Rabbimiz malımız da bol olsun, mülkümüz de bol olsun, servetimiz de bol olsun ama helalından olsun, ama temiz olsun ve Allah'tan bu rızkı Ya Rabbi ben senin yolunda kullanmak için istiyorum demeyi ve ele geldiği zaman da elimizde bollaştığımız zaman da nimet Ya Rabbi ben senin rızan için bunu vermek istiyorum diyenlerden eylesin. O niyette mala mülke bakanlardan eylesin. Tabii şimdi bu malda mülkte ne var ne dedik? Göz doyacak. Göz doymazsa mide doymaz. Kişinin beyni de aklını fikri de doymaz. Habire ister. İşte Allah'ın takdirine razı olmak lazım. E şimdi bugün e, insanların kimisi zengin, kimisi fakir, kimisi doğuştan özürlü, yani kimisi trafik kazasında ya da bir yangın, bir de selde yani ölüyor ya da İnsanlar sakat kalıyorlar. Bir ömür boyu böyle diyaliz makinelerine bağlı kalıyorlar. Ya efendim kolu ya ayağı işlevsiz hale gelmiş, ciğerleri efendim e, dalağı, böbreği işlevsiz hale gelmiş. Böyle birçok insan var ya. Türkiye'de mesela farklı farklı rakamlar veriliyor. Milyonlarca özürlü olduğundan bahsediliyor. Yani bir gözümüzün önünde böyle devamlı gördüğümüz bir özürlü insan olmadığından dolayı biz bunu fark edemiyoruz. İşte bu da bir imtihan. O kendisi için imtihan, ailesi için imtihan, efendim e, mahallesinde, komşusunda, akrabasında bütün hepimiz için bir imtihan olmuş oluyor. Rabbimiz Celle Celaluhu Rabbimizin takdirine rıza gösterenlerden eylesin. <clears throat> Yoksa e, zenginlik e, hepimizin arzu ettiği bir nimet. Yani ne kadar imkanımız fazla olursa Allah yolunda böyle harcarız diye düşünüyoruz. Bu da iyi bir niyet, güzel bir düşünce. Zaten böyle düşündüğümüz zaman e, zengin olmasak bile bir sevaba gireriz. Deriz ki ya Rabbi sen bana şöyle e, bir kamyon e, efendim bir e, çeltik versen de ben bunu fakir fukaraya dağıtsam dese imkanım yok işte. Yani bu niyet bile sanki o kimse onu yapmış gibidir elhamdülillah. Bu da güzel bir şeydir. Yani bu da bir iyilik yapmaya, sevap yapmaya, hep Allah yolunda olmaya böyle bir hedef belirleme olmuş olur ki bu da çok sevaptır elhamdülillah. Yerin burasında bir fıkra anlatalım. Yani Nasrettin Hoca'dan tam da böyle yerinde güzel bir fıkra. Şimdi Allah'ın takdirine razı olmak, Allah'ın taksimine razı olmak. Dünyada herkes farklıdır. Kadın vardır, erkek vardır. Boyu uzundur, kişinin boyu kısadır. Efendim kişi iri bodyguard gibidir, kişi zayıftır. Bu Allah'ın takdirinde olan bir şey. Kişinin bağı, bahçesi, malı, mülkü, dönümleri, arazileri vardır. Kimisinin yoktur. Kimisi iyi bir maaş alıyor, kimisi orta halli bir maaş, kimisi asgari ücret alıyor. Kimisi efendim devletin bakımına, yardımına muhtaç durumda. Yani herkes farklı. Bu bir hayat. Bu bir imtihan dünyası. Şimdi burada ne yapacağız? Allah'ın takdirine razı olmak lazım. Rıza makamı dedikleri bu. Ee, hani şöyle diyoruz ya, e, işte Allah razı olsun. Evet. Allah bizden razı olur da acaba biz Allah'tan razı olur muyuz diye böyle bir söz var, hikmetli bir söz. Ne demek biz Allah'tan razı olur muyuz? Allah hastalık gönderdi, rahatsız olursak. Allah efendim bir kaza, bir bela, bir sıkıntılı bir haller gönderdi. Ee, acaba buna isyan edersek Allah'tan razı olmamak demek olur. Allah göstermesin. Allah bir şeyi dilediyse bu hayrımıza, bereketimize dilemiştir. Şimdi bir gün Nasrettin Hoca böyle giderken bakmış ki çocuklar orada bir ceviz ağacının altında <coughs> şiddetli tartışıyorlar böyle hararetli bir şekilde. <coughs> Yaklaşmış, ne yapıyorsunuz burada? Ya hocam iyi ki geldin. Biz bak burada bu ağaçtan bir sürü bir ceviz salladık. Bir de dökülmüşler de vardı. Bayağı bir ceviz oldu. Ama anlaşamıyoruz paylaşma konusunda. O diyor ben şu kadar alacağım, bu diyor ben bu kadar alacağım. Ya sen bize bir taksimi yap diye. Ya bu taksimi sen bize yap. Ee, işte burada on tane de çocuk var. E tamam demiş, yapayım taksimi. Şöyle bir oturun bak, hepsini dizmiş oraya. Tabii yaşı büyük olan var, küçük olan var. Aralarında kız var, erkek var. Ee, <coughs> demiş ki taksimi yapacağım da nasıl bir taksim istersiniz? Allah'ın taksimini mi yapayım yoksa kulların taksimini mi? E demişler ki Allah adildir. Sen bize Allah'ın taksimini yap. Tamam demiş. Sonra şu cevizleri şu çuvallara doldurun demiş. Doldurmuş böyle. Sonra orada başlamış. Birisine bir çuval vermiş. Birisine iki çuval vermiş. Birisine bir poşet vermiş. Yani tabiri caizse böyle. Birisine birkaç tane avuç vermiş. Birkaç tane, birisine efendim bir iki tane, birisine hiç vermemiş. Tamam demiş, taksimat bitti. Ya hocam bu nasıl bir taksimat demiş ya. Allah'ın taksimi dedin. Bu mu demiş yani. Ya siz Allah'ın taksimi demediniz mi? Allah'ın taksimi böyledir. Allahu Teala kimisine çok verir, kimisine az verir, kimisine fazla verir, kimisine hiç vermez. Allah'ın taksimi budur. Önemli olan Allah'ın taksimine, Allah'ın takdirine rıza göstermektir. Dolayısıyla imtihan dünyasında herkes zengin değil, herkes fakir değil, herkes sıhhatli değil, herkes hasta değil. Farklı farklı durumlar var. İşte bunların hepsi de birer imtihan. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Rabbimizin rızasına, Rabbimizin takdirine, Rabbimizin e, efendim taksimine en güzel bir şekilde e, razı olan ve buna teslim olan kullarından eylesin. Rabbimiz bütün imtihanlarda başarılı olan kullarından eylesin.
Şimdi gelelim ikinci hadis-i şerifimize. Bu hadis-i şerif de kısa bir hadis-i şerif. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mutluluğun anahtarını veriyor. Yani e, mutlu olmanın, e, sevinçli olmanın, e, kurtulmuş olmanın, selamette olmanın anahtarını veriyor. Abdullah İbni Amr, Mısır Fatihi Amr İbni As'ın e, oğlu, e, onun e, rivayet ettiği bir hadis-i şerif. Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Gad efleha men esleme. Müslüman olan kurtulmuştur. Müslüman. Birincisi bu. Ve ruzuka kefafen, bir de rızkı kendisine yeten. Yani bir rızkı var, o ona yetiyor. Böyle lükse, israf falan değil de o ona yetiyor. Kendisine yeten bir rızkı var. Daha ve gannahullahu bima atahu, ve Allahu Teala'nın kendisine vermiş olduğu o rızka, verdiklerine kanaat eden, kanaatkar olan. Kanaatkar olan, e, rızkı kendisine yeten, bir de Müslüman olan kurtulmuştur. Elhamdülillah. Zaten işin özü de bu. Yani kanaat, el kanaatu kenzun min kunuzil cennet. Kanaat cennet hazinelerinden bir hazinedir. Kişi eldeki nimete kanaat ederse, elhamdülillah Rabbim sana şükürler olsun. Bize bir tarhana çorbası verdin. Elhamdülillah sabah kahvaltıda bir zeytinimiz, bir peynirimiz olsa bile elhamdülillah sana şükürler olsun ya Rabbi derse kişi, kanaat ederse o bitmek tükenmez bir hazinedir. Nasıl hazinedir? Çünkü ya yine mi zeytin var, yine mi peynir var, yine mi reçel, yine mi bal, efendim yine mi tarhana çorbası, yine mi kuru fasulye, böyle derse kişi kanaat etmezse huzursuz olur, rahat olmaz. Bu sefer de eldeki nimetten de mahrum olmuştur. Ama kanaat ettiği zaman rahat olur, başı da rahat olur, gönlü de rahat olur, huzuru da olmuş olur. Bir de Rabbimizin vermiş olduğu rızka, çünkü rızık sahibi olmayan insanlar var. Yani bu derece rızka sahip olamayan insanlar var. Yani kişi zengindir ama yiyemiyor. Yani böyle çok zengindir, patatesten başka bir şey yiyemiyor. Yani zengindir, <laughs> efendim tuzlusuna, tatlısı, ona buna, yani imkanı var. Yani dükkanı, tatlıcı dükkanı satın alacak adam alacak, yiyemiyor. Niye? İşte e, Allahu Teala Zülcelal Hazretleri herkese farklı imtihan ettiği için kişi ne olacak? İmkanı neyse, rızkı neyse ona e, böyle e, hamd edecek, şükredecek ve bundan dolayı kanaat edecek ve Müslüman bir kimseye bu üçü de olduğu zaman Allah'ın izniyle kurtulmuştur. Huzurdur, mutluluktur. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi <clears throat> İslam'ın kıymetini bilen, rızka şükreden ve kanaat sahibi olan kullarından eylesin. Şükürsüzlükten, nankörlükten, efendim kanaatsizlikten, bir de e, İslami inanca, ibadetlere, kutsallara karşı yanlış şeyler söylemekten, davranışta bulunmaktan cümlemizi korusun, muhafaza eylesin.
Rabbimiz Celle Celaluhu vermiş olduğu nimetlerin kıymetini bilenlerden eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi en güzel bir şekilde örnek alan ve hayatına onu en güzel bir şekilde tatbik eden kullarından eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri Peygamber Efendilerimizin kanaat ettiği gibi, Peygamber Efendilerimizin nimete, nimetlere baktıkları gibi ve Peygamber Efendilerimizin e, aile hayatında e, gelen nimete, çıkan nimete baktıkları gibi şükür ehli, kanaat ehli olan kullarından eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.